Günaydın arkadaşlar. Yeni geldim. Yavrularımın mamasını verdim. Kumlarını temizledim. Yavrumunkini temizleyemedim. Çok kötü değil yavrumunki. Kızımı biraz seveyim dedim. İşimi bitirdim şu anda. Daha doğrusu sadece bunların işini bitirdim. Ev duruyor. Beni nasıl korkuttun sen bir tanem? Beni nasıl korkuttun sen? Aklımı aldın. Çok korktum o gün ben. Kızım benim. Bir tanem. Şu ışığı kapatalım. Bir tanem kızım. Adını Badem koydum. Bade de diyeceğim. Badem de. Bade, badem. Gözleri badem gibi. Ne yapayım? Bunlara isim koymadıydım. Bunları eve almayı düşünmüyordum ki. Cam önünde bakıyordum yavrularıma. Mecbura kaldım. Yoksa bunları bir bir kaybedeceklerdi. <laughs> Kulağına kedi kumu sürmüş mü? Kızım benim. Aşkım.